Konya'nın Çumra ilçesi May Barajı'nda çobanların mesaisi gitgide yoğunlaşıyor. Otların yeşermesiyle birlikte sabah erken saatlerinde yola koyulan çobanlar sarı keçili yörükleriyle birlikte meralarda mesaisine devam ediyor. Akşam geç saatlere kadar koyunlarını otlatan çobanların büyük bir kısmı Afganlılardan oluşuyor. May Barajı'nın görünüm itibariyle daha çok sulak ve otlak alanların çok olması sebebiyle daha çok çobanların tercihleri arasında. Gerek kuşların gerekse diğer hayvanların nasiplenmesi için Çumra'nın May Dağları ile Akören Dağları arasında kalan ve daha fazla meraya sahip olan bir yer.